Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Toplu bir çıkış oldu. Liderliği üç numarada King Berkay aldı. Bir boy farklı öne geçti bu safkan. İkincilikte beş numarada Askıt var. Askıt'ın bir boy kadar gerisinde. İçeride sekiz numarada Guillotine, dışta yedi numarada Hamaset. Üçüncü ve dördüncülükteki safkanlar. Daha sonra beşincilikte dört numarada Uğurtay var. iki boy kadar geride iki numarada Compiler. Onun dışında altı numarada Captain America, iki buçuk boy kadar geride bir numarada Black Medal sırasıyla safkanlar bin dört yüz metre start yerini geçiyor. üç numarada King Berkay kaçıyor. Fark beş boy oldu. beş numarada Askıt ikincilikte. Askıt'ın beş altı boy kadar gerisinde. sekiz numarada Guillotine üçüncülükte. Onun üç boy kadar gerisinde dört numarada Uğurtay. Daha sonra yedi numarada Hamaset içeride, iki numarada Compiler, dışlarında altı numarada Captain America. bir buçuk boy kadar geride. Yine son sırada bir numarada Black Medal sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. üç numarada King Berkay'ın liderliği sürüyor. Fark dört boy. İkincilikte yine beş numarada Askıt var. Askıt'ın dört boy kadar gerisinde sekiz numarada Guillotine. Onun dört boy kadar gerisinde dört numarada Uğurtay sırasıyla safkanlar son sekiz yüze girdiler. üç numarada King Berkay iki boy farklı önde. İkincilikte yine beş numarada Askıt var. Askıt'ın iki boy kadar gerisinde sekiz numarada Guillotine. Daha sonra dört numarada Uğurtay. Daha sonra iki numarada Compiler sırasıyla atlar virajı dönüyor. üç numarada King Berkay düzlüğe de üç boy farkla lider çıktı. beş numarada Askıt yine ikincilikte. Onun dışından sekiz numarada Guillotine'in, en dıştan dört numarada Uğurtay'ın, içeriden de iki numarada Compiler'ın atakları var. üç numarada King Berkay farkı beş boy yaptı. Dışta sekiz numarada Guillotine bu metrelerde ikincilikte, içeriden iki numarada Compiler'ın da atakları var. Son iki yüze girildiğinde altı yedi boy farkla üç numarada King Berkay önde. İkinciliğe iki numarada Compiler girmeye çalışıyor. Son yüze girildiğinde uzak farklı önde üç numarada King Berkay Halis Karataş'la kazanıyor. iki numarada Compiler ikinci, sekiz numarada Guillotine üçüncü, dördüncülük için dört numarada Uğurtay ve yedi numarada Hamaset ikilisi fotoyu birlikte geçti. üç numarada King Berkay Halis Karataş'la kazandı.